Köstebek madenlerini speedrun yapacağız. Ben kankimle, yani kuzenimle yaptığımda 7 dakika yapmışım. Neyse. Bugün ben bir speedrun yapayım. Çok speedrun yapmadım. Durun bir. Arkadaşlar, ben şöyle bir şey ayarladım. Hafta sonu, yani 2 gün tatilde. 2 gün tatilde bol bol uzun video çekeceğim. Cuma günü ve cumartesi <clears throat> o günler çekeceğim işte. 2 gün tatilde ve cuma günü çekeceğim uzun video. Diğer o 4 günde de shorts çekeceğim arkadaşlar. CapCut'tan yani CapCut'tan editler yapıyorum da yani çok uzun böyle reklam var işte. Hatta çarpı yok. Çarpı. Çarpıya basarak reklamdan kurtuluyorsun ama benim reklamda çarpı yok bildiğin. Hem üstelik 10 dakikalık reklam. Yani kusura bakmayın çünkü kusura bakmayın ama 15 dakika, yani 12 dakika shorts videolar birazcık geç gelecek. Neyse, şu alalım. Speedrun yapıyoruz. Lan dur, ben sayaç açayım. Sayaç. Lan yanlış koyduk. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum daha bir saat olmuş.
Hadi lan, geç kaldım. Ya bu ne, bu ne ya? Oğlum olmuyor. Hadi. Arkadaşlar açıldı şu kapı arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Çabuk speedrun yapıyoruz. Speedrun'da başka şeyle uğraşıyoruz. Alalım şu kalbi. Tamam. Hadi. Yes. Hadi. Yes, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Hadi. Lan hayır. Hadi lan, 3 dakika oldu. Tam burası bana göre kolay.
Yes, hadi. Ya nasıl bakır olabilir? Nasıl bakır olabilir? Nasıl bakır olabilir ki? 4 dakikada geç mi oluyor yani? Bu nedir ya? Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.